<clears throat> Arkadaşlar bu sonradan bir ses kaydı oluyor. Videoda biraz karıştırmışım konuşurken, haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda kimse yok. Tek başımayım. Şöyle video yetiştirmeye çalışıyorum, o yüzden biraz hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Yavaştan düşünerek konuşuyorum yani konuştuklarımı. Şöyle arkadaşlar konumuza gelelim. Bizim YouTube kanalımızın algoritmasından dolayı, algoritma biraz kötü olduğundan dolayı şöyle kırılmayalım da hemen. Şöyle hemen gelmiş bu da vallahi. Şey gibi. Öyle bakalım. Büyük ihtimal o base'ini koruyacak. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kanalımız <laughs> 6. partta devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bizim algoritma biraz bozulduğundan dolayısıyla bazen izlenmiyor. Görüşürüz bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, bazen izleniyor bazen izlenmiyor. Yani benim için de biraz iyi oluyor. Yani ne iyi oluyor dediğim şey yani arkadaşlar. Orası biraz çok iyi benim için. Alamıyoruz değil mi? Blok alacağız mecburen. Şöyle gidelim, yan base'leri de kırmaya çalışalım. Yeşili kıralım. <clears throat> Yeşile gidelim şöyle. Zaten hızlı yol yapamıyorum arkadaşlar ben. Nereden attım be oğlum onu? Aynen. Team var. Team, şeylik var. Oh. Şuradan şunu alalım. Üstüme oynanıyor. <laughs> Yeşilli timli. Evet arkadaşlar şöyle. Az önce sinirden kulaklığın tek tarafını mahvettim. Mahvettim dedim. Galiba çalışmıyor.
Ama sen hayatının hatasını yaptı yeşil. Adam elmas set çekmiş bile. Elmas seti alabilecek miyiz onu bile bilmiyorum. İnşallah alırız. Taş kılıç. Çok iyi. Ulan yeşil. Öldün ki elenmiş zaten. Turuncu elenmiş. Şöyle alalım bloklarımızı da. Da şuradan bir gapple da alalım biz. Elma alalım. Yeşili görmedim orada ben az önce. Çok talihsiz bir olaydan dolayı yeşili görmedim. Yeşil nerede acaba? O, neredeydi? Siz yani ben görmedim açıkçası. Önüme çıktı sanki böyle ışınlandı bir anda. Dur bakalım, dur halledeceğiz. Dur. Dur bakalım şöyle yolu yapalım da bir. Sanki demirle yol yapacağız ya. Saçmalık, saçmalığa bak. Yeşil gidiyor ortaya. Şöyle gapple'ımızı da yiyelim. Hop. <laughs> Oho, çok güzel eledik yeşili. Yeşili çok güzel eledik. O da kendi kendine eledi. Bu renkler niye böyle olmuş? Ben renk körü mü oldum ya acaba? Ya test tüfekten dolayı büyük ihtimal ya. Ben maviyim, tamam. O hangi takım? Sarı mı bu? Kör. Evet. Sen geleceksin yanıma illa. Biz şuradan şey alalım. Zümrüt alalım. Zümrüt yeşil, tamam. Bu sarı gelecek illa yanıma benim. <clears throat> Öldüreceğiz. Ama nasıl öldüreceğiz? Onun tabii hiçbir fikrim yok onda. Ona bakarsanız şöyle. Zaten bu eli alamazsam da zaten yine atacağım. Mecburen.
Şu hemen böyle
Şey yapıyorsunuz ya, onu anlamadım.
şey oluyorlar ya, hemen bitir git geç kardeşim ya. Allah Allah. Bana gidiyor. Kır beni kardeşim, kır. Kır beni, ben de ortarak ben de güçleneyim, kır. Şöyle hemen şey yapalım. Püh. Şey yapamadık ya. Geç bakalım. 12 zümrüt. Şimdi Turkuaz'ı kırmaya işimize yarar o bizim artık. Şöyle iki tane basalım şöyle. Sen de gel şuraya. Hemen. Turkuaz'ı kıralım hemen arkadaşlar şöyle. Turkuaz nedense bana mor gibi göründü ama olsun, dur bakalım ya. Turkuaz nerede? Turkuaz burada. Turkuaz'ı da şöyle kıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet ol.